Genelde bizim müşteri portföyümüz ev, hastane, otel ve de yurt dışı ağırlık. Yani dünyanın 10-15 ülkesine biz şu anda ihracat yapıyoruz. Yani genelde ağırlıklı yurt dışı çalışıyoruz. Yani yurt dışı ürünlerimiz yurt dışına gönderiyoruz. İhracat yapıyoruz. İhracat yapan bir firmayız. Kendi ihracatlarımızı yapabiliyoruz. Ürünlerimiz patentli. Patentli ürünler üretiyoruz. TS'li, OSB kayıtlıyız. Sanayi Sicil Ticaret Odası'na kayıtlıyız. Yani bütün belgelerimiz var. Bütün sağlık kuruluşlarına çalışıyoruz genelde. Büyük hastane portföylerimiz var. Yani ünlü hastaneler diyeyim ben size. Onlara da çalıştığımız oluyor yani. Bizi stüdyo odalarında da tavsiye ediyorlar. Mesela tek tek kişilik refakatçi yaptığımız için bir harekette açıldığı için dar odalarda, stüdyo odalarında, otelde ekspres yatak olarak istiyorlar. Ürünlerimizi bu şekilde yapıyoruz.